Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu akşam sizler için bir deneyim paylaşacağım. Evde meyve suyu yapımı. Soda şişelerini atmayıp biriktirdik. Soda şişelerinin ağzını kapatmak için internetten kullanılmamış sıfır kapakları aldık. Aparat olarak da kapakları sıkmak için böyle bir alet mevcut. Bunu şu mıknatıslı bölge var içerisinde. İster buraya koyaraktan şişenin ağzına yerleştirebilirsiniz. İsterseniz de bu şekilde koyup üstüne yerleştirdikten sonra sıkmak ve sıkarak kapatabiliriz. Olmuş hali. Şu an birkaç tane deneme yaptık. E, meyve suyumuzu hazırlarken içine biz kendimiz kırmızı meyvelerden özellikle birazcık ağırlıklı oldu. Böğürtlen, erik, şeftali, dut kurusu ve kuru üzüm. Bu malzemeleri kullandık. Kendi damak zevkinize göre de tercihinizi ayarlayabilirsiniz. Posasını süzdükten sonra meyve suyumuzu ısıtıp soda şişesine bir huni yardımıyla yerleştiriyoruz. Çocuklara kapalı gıdalara, hazır paket ürünleri kullanma tarafı olmadığımız için aklımıza böyle bir çözüm geldi. Severek içecekleri bir içecek. Kendi doğal meyve suyumuz. Kapağı gördüğünüz gibi yerleştirdik arkadaşlar. Kapak sıkmak için aparatı koyduk. Yanlardan destekledik. Ve iyice sıkıştırdıktan sonra açıyoruz. Evet. Bir hafta bekletip soğuduktan sonra özellikle bir e, tadında değişiklik olup olmadığını e, sizlerle paylaşacağım. Tekrardan e, afiyetle içiniz diyorum. Size de tavsiye ediyorum. İyi akşamlar.